Sik bakalım Mert'i nasıl sikiyor.
He?
Mert'i sik bakayım nasıl sikiyor.
Tamam.
Hadi.
Seninle bir özelden konuşalım. Tamam.
Özellikle buradan konuş. Vedat Karahan. Ben adamın amına koyarım hadi. Ben adamın içinden ben adamın içinden geçerim Vedat Karahan.
Ben sana burada sövmeyeceğim. Sen beni içinden geç.
Beni dinle. Beni dinle. Ben adamın amına koyarım. Kralın gelsin amına koyayım. Kimsin lan sen? Karışmayın.
Lan seni sikiyorlardı, ben kurtardım oğlum.
Sen Vedat. Kim beni sikiyor oğlum?
Ben kurtardım lan seni.
Seni ben sikerim. Seni ben sikerim. Seni ben sikerim oğlum.
Seni, seni alıyorlardı.
Beni bir dakika.
Abi beni sikecekler dedin lan. Beni sikecekler dedim.
At lan.
Ben aldım.
At oğlum.
Kaç
Böyle böyle yayına gideceğim giydirin diye.
Sessiz sessiz sessiz. Gelsin lan buraya, kaçmasın avrat gibi. Avradım gibi kaçmasın oğlum, gelsin buraya. Arvadım gibi kaçma. Bak sessiz oluyoruz, tamam mı? En baştaki sıkıntı bu. Sessiz oluyoruz. Arvadım gibi kaçmasın. Vedat Karahan'a söyleyin buraya gelsin. Arvadım gibi kaçmasın. Vedat Karahan'a söyleyin buraya gelsin. Onun amına koyacağım oğlum onu. Vedat Karahan'ın amına koyacağım. Kaçmasın oğlum. Arvadım gibi kaçmasın. Vedat Karahan benim karım lan bu saatten sonra.
Ben her zaman Tamam.
Vedat Karahan benim en baş karım bu saatten sonra.
Senin numaranı yazsana buraya. Yaz bakayım bekle. Her zaman
Sevdalar boşuna ne
Bak.
Her zaman.
sevdalar.
Vedat Karahan benim karım lan. Şşş. Vedat Karahan benim karım oğlum bu saatten sonra. Gidin lan alayına söyleyin amına koyayım.
Arama. Yayında
Antalya'dayım ben.
İstediğin zaman bana mesaj atabilirsin.
Çağırın lan bana Vedat Karahan'ı.
İstediğin şeyi söyleyebilirsin, dertleşebilirsin.
Şşş. Vedat Karahan'ı sağ çağırın lan bana. Çağırın oğlum bana Vedo'yu. Delikanlı Vedo'yu çağırın oğlum. Şşş. Bana delikanlıyı çağırın lan. Delikanlı ya Vedo çağırın oğlum bana. Çağırsanız da delikanlı Vedo'yu. Nerede delikanlı Vedo? Delikanlı Vedo nerede lan? Ha?
Çay gelir misin?
Şşş. Nerede oğlum? Vedo'nun amına delikanlı var Vedo gibi.
Ne yapıyorsun baba?
Vedo'nun da amına koyayım. Buyur kardeşim, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu lan? Küfür ediyorsunuz birbirinize. Üç gündür yayın yapmıyorum, kafayı yemişim.
O Vedo'nun var ya, o Vedo'nun amına koyayım o Vedo'nun. Onun ben amına koyayım.
Küfür etme, küfür etme, küfür etme.
O...
Niye küfür ediyorsun?
Şşş, bak. Kimse benim arkamdan karım gibi konuşamaz. Vedo'sunun da amına koyayım, Ahmet'in de amına koyayım. Kimse benim düşmanımla yayına gidip Mert'i sikerim. Mert'i siker. Mert'i kimse sikemez. O yarrak kimse de yok oğlum. Mert'i sikebilecek adam Antalya'ya.
Sakin ol, sakin.
Antalya'ya gelir yapar.
Sakin ol, bir sakin ol, sakin ol.
Mert'i şşş, Mert'i kimse yapamaz onu. Ben bu sosyal medyada yok.
Merdo sakin ol bir.
Ah.
Ne oldu?
Ah.
Bak hele bak, bana bak.
Ah. Ah. Ah oğlum gelsinler ah.
Sakin ol, sakin ol, bir sakin ol be.
Gelsinler ah. Okan'ım kardeşim.
Bak hele bak.
Okan'ım. Okan'ım.
Mevzu ne?
Babaları gelsin amına koyayım. Vedo değil var ya sıfır bir.
Lan
Kimse ben var ya Emrullah Sürmeli benim kardeşim. Cengo benim kardeşim.
Burak Akyüz yok mu altın çocuk? Geçen yayın yaptık benim kardeşim. Ama o Vedo'nun amına koyayım ben. İzlediği filmin etkisi altında kalmasın.
Ne oldu mevzunuz ne? Mevzunuz, sizin mevzunuzu bilmediğim için bir şey de söyleme. Abi kardeş gibiydiniz.
Lan o prim, pe- prim pe- Vedo prim peşinde oğlum, onun bir mevzusu olabilir mi? Onun amına koyayım, onun gibi abilerim ben. Hayırdır? Benim ismim Mert Akkaş.
Boş ver, küfür etme. Sana yakışmaz, boş ver. Ben onu da aradım.
Benim bana yakışmaz.
Sen yayındaydın.
Şş, Okan, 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 Okan'ım.
Bak ben seni de arayacaktım.
Okan demiyorum sana, Okan'ım diyorum oğlum, sen benim kardeşimsin.
Eyvallah.
Mert Akkaş'la problemi olan Antalya'ya gelsin.
Ya şimdi bak, bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Konum atmayan ah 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 yok mu?
Bak bak. Şimdi ben sana bir şey söylüyorum.
Ah ah.
Az yanaş bir az yanaş bir.
Konum atmayan Mert'in amına ben koyayım. Antalya'ya gelsin, Antalya'ya. Ah, konum atmayan Mert'in var ya.
Lan ağzını bozma bozma boş ver. Beni bir dinle, beni bir dinle. Şimdi biz seninle kavgalıydık biliyorsun.
Eyvallah.
E, biz seninle barıştık, aramızı düzelttik. Kimseye boyun eğmedik. Kim ne derse desin.
Sen benim sen benim anamın oğlusun. Kardeşimsin.
Eyvallah başla. Şimdi böyle bir şey var, beni yanlış anlama Merdo. Vedo abi de bizim abimiz, o da bizim dostumuz, sen de bizim dostumuzsun. Bak ben hiçbir zaman bak beni bir
O zaman senin amına koyayım.
Bekliyordum senden. Senden bunu bekliyordum.
Hepsinin amına koyacağım hepsinin. Oğlum hepsinin amına koyacağım ben.
Yavaş otursana kanka otur.
Vedo'yu kayıran kim varsa hepsinin amına koyacağım ben.
Otursana.
Vedo'yu kayıran, Vedo'yu tutan varsa hepsinin amına koyayım ben.
Kimse de değil. Otursana kardeşim sen de. Otur tamam otur.
Beni elleme.
Tamam otur konuş otur otur.
Beni, beni ellemeyeceksiniz oğlum. Ben, ben yaptıklarımın doğru olduğunu bildikten sonra kralı yanlaşın. Beni ellemeyin.